Sana da yapalım mı? La bir maskeli baloya mı gidersiniz? Tiktok makyaj hilelerinde güzel oldu mu Charlie? Bak senin de kirpiklerin, kaşların beyaz. Oraları karıştıracağız. Ben üç kademeli eyeliner sürüyorum. Biz Deniz, Charlie ve Begüm Dinçer. Herkese merhaba. Bugün biliyorsunuz ki bu hafta boyunca Tavşan Ralph'i e, hepimiz Instagram'larımızda paylaştık. Kozmetik ürünlerinin hayvanlar üzerinde denenmesine dur dedik. Ama çoğumuz bundan hemen beş dakika sonra ruj linki paylaştı. Özellikle de bunu influencerlar yaptı. Alkış yap anneciğim. Pıt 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 pıt. Nefret ediyorsun benden değil mi? Ben de aynı şekilde bunu protesto amaçlı hayvanlar üzerinde deney yapan markaları artık tekrar almamaya karar verdim. Bunlar aslında hepimizin bildiği, tanıdığı, sevdiği ve kullandığı markalardı. Ben bilinçli bir tüketici olduğumu düşünüyordum. Aslında olmadığımı fark ettim. Bu yanlışımdan da video sayesinde geri dönmeye karar verdim. Yeni makyaj ürünleri aldım. Bunların hepsini araştırdım, inceledim. Hiçbiri hayvanlar üzerinde deney yapmayan markalar. Bunların ürünlerini kullanacağım. Charlie de arada video boyunca bana eşlik edebilir, gelebilir, gidebilir. Bilmiyorum. Charlie bu sonuçta. Öncelikle makyaj bazımı kullanacağım. Yine Revolution, <laughs> Revolution neydi bunun doğrusu? Revolution, Revolution. Doğrusunu da öğrendikten sonra Revolution, çok kötü ya Revolution demek. Devrim mi demek? Devrim markamızla <laughs> devam ediyoruz. Rejiden de onay geldiğine göre devrim markası. Bundan sonra Revolution, Revolution benim için bitmiştir. Devrim yaratan bu markayla bazımızı sürüyoruz. Charlie niye geliyor? E daha yeni buradaydı Charlie. Charlie ile birlikte makyajımızın bazını yapacağız. Sana da yapalım mı? Sonra beni topa tutsunlar iyice. Hayvan deneylerine karşı ürünlerle makyaj yapıp hayvanı bütün video boyunca burada esir almak. Oy. Oh, çok tatlı bu. Bazımızı sürdükten sonra pastelde yine hayvanlar üzerinde deney yapmayan firmalar arasında. Doğal bir bronzluk yüzünüzde doğal duracaktır. Klişelerimden sonra tamam anneciğim git.
Doğal bir bronzluk yüzünüzde doğal duracaktır. Ne kadar güzel değil mi? Kelime oyunlarının Allah belasını versin. Doğal bir bronzluk yüzünüzde doğal duracaktır. Ne saçma.
Kendime likit bronzer aldım. Diyor ki cilde gün boyu doğal bir bronzluk katacak, ışıltı katacak ve makyaj altı bazı olarak da kullanabiliyorsun diyor. Bunu hemen doğal bir bronzluk katacak ürünümüzü doğal bir şekilde sürüyoruz. Natural. E tabi biraz bronz bronz duruyor. Güzel gayet.
Bakayım, çok da güzel oldu. Bu tiktok makyaj hilelerinde bir şey öğrendim. Ben normalde e, turuncu bir korektör kullanıyordum L'Oreal'in de. Artık onu da kullanmayı bıraktım. Neden? Çünkü L'Oreal'de hayvanlar üzerinde deney yapan markalar arasında. Bir önceki videomda bokladığım bir kırmızı ruj vardı. Onu dedim korektör olarak kullanayım. Zaten çok da kötü bir ruj. Yani e, mor gözükmesinden iyidir pembe gözükmesi diye umut ediyorum. Pastel'in bu likit concealer'ını kullanacağım. Biliyorsunuz artık söylemeye gerek yok. Ben de makyajda e, hiçbir zaman bir sıra olmadı, olmayacak da. Bunun üstüne mesela birazdan fondöten süreceğim. Ne bulursam sürmeye de devam edeceğim. Bu da benim muhteşem yaşam felsefem. Elime de süreceğim. Pomponumuzla güzelce dağıtıyoruz. Bunun üstüne fondötenimi süreceğim. Fondötenden sonra tekrar bir aydınlatıcı, aydınlatıcı geçeceğim. Komple yüzümle olan münasebetim burada da sona erecek. Fondötende e, yine Essence'in şu elimde görmüş olduğunuz My Skin Perfector e, Tinted Primer Instant Blur Effect Natural, bu kelime önemli, natural, Matte Finish, mat bitişli olduğunu anladığımız bu fondötenin ben otuz medium rengini tercih ettim. Kendi rengimden bir tık koyu. Çünkü e, bugün bronz bir makyaj yapacağım. Gözlerime bu smoky eyes dedikleri ama onun kahverengi olanını biraz uygulayacağım. Rimellerde de aynı şekilde değişik bir maskara bazı deneyeceğim. Farklı farklı bir sürü, özellikle de tiktok makyaj hilelerinde gördüğüm, anlamda veremediğim, ne saçma dediğim hileleri uygulayacağım. Aynı şekilde fondötenimizi de elimize aldıktan sonra yüzümüzde doğal bir bronzluk daha yapması için iyice yediriyoruz. Fondöteni çok göz altlarına getirmemeye çalışın. Çünkü çizgi çizgi oluyor. Oraya hepsi doluşuyorlar, birikiyorlar. Hoş olmuyor. O yüzden daha göz çevresinden uzakta ve iyice yedirerek fondötenimizi de yüzümüze uyguladıktan sonra Kiko Milano'nun iki numaralı rengi olan Skin Tone Concealer'ını kullanacağım. Kiko Milano da yine aynı şekilde hayvanlar üzerinde deney yapmayan firmalar arasında bu arada. Onu da ekleyelim. Artık biliyorsunuz ben şakaklarıma kadar concealer'ı uzatmayı seviyorum. Çünkü xenon far takılmış Range Rover gibi gezmeyi seviyorum. Aynı şekilde bunu da dağıtıyoruz güzelce. Bunun ardından önce kaşlarımı sabitleyeceğim. Ardından göz makyajıma geçeceğim. Kaşlarımı da yine Deborah Milano'nun şöyle bir <laughs> far paleti, e, kaş paleti vardı. Ama ben bunu düşürdüm, kırdım. Sadece zamk mıydı? Ney şunun adı? Wax.
O garip şeyi kaldı. Yine aynı şekilde Deborah Milano'nun şöyle gösterebileceğim kaş kalemiyle kaşlarımı bir dikiyorum. Bu kaşının gün boyunca şekilli ve dik kalmasını sağlıyor. Kaşınızın çıktığı yöne doğru çizgiler çekerek boyayabilirsiniz. Çok boyama kitabı boyar gibi değil, kıl tekniği uygular gibi kaşı boyamak gerekiyor. Bu kaş bıdı bıdılarını o kadar laf ettim. Vallahi severek kullanıyorum. Ön yargılı olmamak lazımmış. Koyu tonlarda bir göz makyajı yapacağım. Gene Revolution, Revolution, devrim markası. <laughs> Devrim yaratan bu markayı şu, şu ve şuradaki parlak tonları kullanarak bir makyaj yapacağım.
Bizi yaşamak için. Ama zaten babam akşam yukarıda görmüştü.
En sonda beyaz kısmıyla şu taraflarıma bir ışık uygulaması yapıyorum. Şimdi kontür uygulaması yapacağım. Bunu yine gördüğüm makyaj hilelerinden öğrendim. Bol bol kullanıyorlar kontürü burada. Şöyle saç diplerine de sürüyorsun. Bu senin yüzünü ince uzun gösterecek bir kontür oluyor. Şöyle bir açık tonuyla bir gölge veriyorum. En sonda aydınlık veren bir renkle oraları karıştıracağız. Şöyle burnun altına bir ve tam ortasına da bir çizgi. Yine aynı şekilde aydınlatıcımızı da, yani aydınlık verecek hadiseyi de buraya sürdükten sonra karıştırmak kalıyor. Önce kremsi olanı biraz dağıtıyorum. Daha sonra da fırçayla tamamen yukarı yukarı hareketlerle kontürü yüzüme oturtturuyorum. Ve en önemli kısım eyeliner. Aynı şekilde Deborah'ın şu elimde görmüş olduğunuz eyeliner'ını ben uygulayacağım. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkesin de bir eyeliner sürme tarzı vardır. Ben üç kademeli eyeliner sürüyorum. Önce kuyruklarını yapıyorum. Daha sonra ortadan kuyruğa gelen kısmı, en sonunda göz pınarlarından ucuna kadar ki olan kısımla bunu noktalıyorum. Ve ben iki gözü aynı anda yapıyorum. Büyücüyüm ben.
Eyeliner'ımızı da tamamladık. Bu Pastel Moonlight dediğimiz highlighter'ımızı da yine ojeymiş bu aslında. Şu taraflara sürüyorum. Çenemdeki kısmı, alnımdaki kısmı. Maskara bazı aldım. Essence de yine aynı şekilde hayvanlar üzerinde deney yapmayan markalardan. Maskaranın altına sürüyorsun. Yine TikTok hilelerinden biri. Onlar pudra sürüyordu. Aslında pudrayla bunu yapıyorlardı. Bütün kirpiklerini tek tek beyaza boyuyorsun. Bu senin daha sonra maskarayı sürdükten sonra daha uzun ve hacimli gözükmesine vesile oluyor. Aynı şekilde biz de deneyelim. Efendim anneciğim. Efendim bir tane. Artık bu kılıkla bir maskeli baloya mı gidersiniz? Güzel oldu mu Charlie? Bak senin de kirpiklerin, kaşların beyaz. Beğendin mi anneyi? Oh. Maskara olarak da yine Essence'in bir maskarasını kullanacağım. Aslında L'Oreal'in bir maskarası vardı ama e, hayvanlar üzerinde deney yapan markalar arasında olduğu için onu da artık kullanmayacağım. Artık tamamen hayvanlar üzerinde deney yapmayan markalardan devam edecek şekilde makyaj malzemelerimi alacağım. Bu beyaz şey göz yakıyor. Görüşürüz Charlie. Yine bekleriz. Ne oldu? Yine gördüğünüz gibi gözlerim yaşardı. İşte bu yüzden eyeliner sürmüyorum. Bana soruyorsunuz niye eyeliner çekmiyorsun, niye eyeliner sürmüyorsun? Bu yüzden gözüme kaçıyor. Ben çok duygusal bir insan olduğum için içine içine üzülüyorum. Gitme burada. Zaten buğulu bir göz makyajı yapacaktım. Bayağı buğulu bir makyaj oluyor. Şu gözümüze bir şeyler sürerken ağzımızı niye açıyoruz? En son gözümün altına da şöyle bir hafif gölge geçiyorum. Allık süreceğiz. Aynı şekilde Deborah'ın allığını kullanacağım. Pigmentleri çok iyi. Ben çok beğeniyorum. Bence gayet güzel oldu. Son bir highlighter daha geçip manikürist masamdan Revelation highlighter'ını da, pudra olan highlighter'ını en son yanaklarımın üzerine geçiyorum. Bundan da geçiyorum. Bu gece makyajı arkadaşlar. Bunu gün içinde çıkıp sokaklarda, A V M'lerde rica ediyorum gezmeyin. Bu gündüz gün ışığına maruz kaldığında, güneş havadayken <laughs> yapabileceğim bir makyaj değil. Rujumu süreceğim. Elf'in hayvanlar üzerinde gene test edilmediğini öğrendim. Bundan sonra da hayvanlar üzerinde test edilmediği için kullanacağım markalardan. Hayvan, Charlie neredesin?
Bu ne? Flormar'ın bir kalemi. Numarası iki yüz yirmi dört. Rujdan daha birkaç ton koyu olmasını seviyorum. Zaten bu gece makyajı olduğu için de daha koyu olması iyi olur. Ve makyajım bitti. Videonun başından beri söylediğim gibi bir farkındalık yaratmak istedim. Daha doğrusu e, yaratılan farkındalığı desteklemek istedim. Çünkü gerçekten hayvanlar üzerinde test edilen ürünleri satın alarak, kullanarak aynı şekilde o ürünlerin hayvanlar üzerinde test edilmesini de desteklemiş oluyoruz. Bunu yapmayalım. Bilmiyorsak öğrenelim. Ben bilmiyordum. Yani ilgi alanımdan çıkmış bir konuydu. Bu tavşan Ralph'le birlikte bunu ben hatırladım. Umarım sizler de hatırlarsınız. Diğer influencer arkadaşlar gibi tavşan Ralph'i paylaştıktan iki saat sonra tutup da bu deneyi yapan markaların rujlarını paylaşmazsınız umuyorum. Bir tane influencer arkadaşımız bunu yaptı. Tepki alınca birkaç saat sonra da story'yi sildi. Ruju değil. Ralph'in storiesini sildi. Niye? Çünkü para daha değerliydi. Herkes izlemişti zaten belgeseli. Ne gerek vardı ki tekrar paylaşmasına? İşte böyle olmayın. Charlie, Charlie, Charlie. Bu ana kadar beni izlediyseniz, videomu beğendiyseniz like atmayı, dislike atmayı, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı lütfen unutmayın. Uzaktan izleyip kaçmayın. Bir abone deyin, hiçbir zarar yok size. Yazıklarım olsun. Bundan sonra sadece abonelerime özel videolar çekeceğim. Artık birkaç kişi <laughs> izleriz. Charlie da geri geldi. Güzel olmuş mu annem? Ha? Bak bakayım.
Ha, olmuş.
Lütfen hayvanları sevelim.
Sevin ki bizi.
Hayvanlar üzerinde denenmiş ürünleri kullanmayalım. Baksana, bunlar sevilmez mi? Onların bıyıklarını çekelim.
Bıyıklar off limit. Bıyığı koparma doğru sev. Bıyıklarıma dokunamazsın.
O zaman biz gidiyoruz. Değil mi anneciğim? Bay bay yapalım. Hoşçakalın. Evet, gidiyoruz. Gel.